حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Bismillah. Namazda secdeye varırken önce eller mi yere koyulur yoksa dizler mi? Kardeşlerim, alimlerin ittifakı ile her iki şekilde kılınan namaz da doğru bir namazdır ve namaza hiçbir zararı yoktur. Namaz kılan kişi ister önce ellerini yere koyar, isterse de önce dizlerini yere koyabilir. Bu konuda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen ve zahiren birbirine zıt görünen iki hadisi şerif bulunmaktadır. Bu rivayetlerin ilki şöyledir. Namaz kıldığı zaman önce dizlerini sonra da ellerini koyardı. Kalktığı zaman da önce ellerini sonra da dizlerini kaldırırdı. İkinci rivayette ise Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz secde ettiği zaman devenin çöktüğü gibi çökmesin. Ancak önce ellerini sonra da dizlerini yere koysun. Kardeşlerim, hadis usulündeki öncelik gereğidir ki birbirine zıt görünen hadisler neshedilmektense önce cem edilerek beraber anlaşılmaya çalışılır. Burada İbn Kayyım rahimehullah'ın şu cemmi takdire şayandır. O şöyle demiştir. Bazen önce ellerini sonra dizlerini, bazen de önce dizlerini sonra da ellerini koyarak iki şekilde de namaz kıl. Evet, bir Müslüman ikisini de yerine getirebilir ve bu iki hadisi cem ederek bu ikisiyle de amel edebilir. Bazen önce ellerini koyar, bazen de önce dizlerini koyar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.